Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şeker kumu yapacağız.
Evet.
Şimdi malzemelerimizi söylüyorum. Şeker, su, mısır nişastası. Başlayalım. Bununla ilk önce başlıyoruz.
Ayaz döksün o. Ayaz dök bakalım mısır nişastasını. Hepsini dök. Tamam.
Tamam. Şimdi şeker döküyoruz arkadaşlar.
Evet. Tamam.
Tabii ki hepsini. Şimdi az bir miktar.
Şöyle çok az dökeceğiz ama bunu ben dökeyim istersen.
Tamam anne.
Şöyle.
Şimdi karıştırıyoruz.
Tamam. Bir karış.
Nerede su koy?
Hayır, su koyulmayacak. Siz karıştırın. Bir bakalım.
Ay çok güzel olacak.
Güzelce karıştı. Ben tutayım istersen. Dur.
Ama su koy, neden koymuyor su getirdin?
Bu şeker kumu ya. Şeker kumu yapıyoruz biz. Su koymamıza gerek yok çok fazla.
Hadi Ayaz.
Az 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 bir de birazdan da su koy, tamam mı?
Karıştır güzelce. Tamam.
Hadi Ayaz'cığım karıştır.
Güzelce karıştır.
Şimdi benim. Oh, bu böyle daha rahat.
Ne zaman önce kırmızı batıracağız?
Birazdan
Ama ilk önce su koy, su koyup da bak.
Anneciğim çok güzel oluyor.
nişastayı da karıştırın bence. Daha tam karışmadı çünkü bak nişasta altta kaldı.
Bakayım. Aa, bari dibine de sokalım o zaman. Benim sıram Ayaz.
Elinizle yapsanız, elinizle de yapabilirsiniz.
Ne?
Hayır.
Bence olmaz ama dibinden de yap.
Evet öyle. Karıştır güzelce.
Hı.
Benim sıram, benim sıram.
Hatta biraz çok az daha şöyle dökebilirim isterseniz.
Dökün.
Tamam.
Dök.
Karıştırın bakalım.
Ayaz ne yapıyorsun? Ayaz benim sıram.
Ting ting ting.
Ayaz öyle değil. Dibine.
<laughs>
Hop hop hop. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Benim sıram.
Ayaz sen biraz...
Vın vın yap.
Hayır.
Öyle.
Bir tane yapıyorum.
Şimdi hızlı hızlı.
Arkadaşlar şimdi döküyorum.
Evet. Ayaz çek şimdi bir arabanı. Arabanı çıkar. Bunu şöyle dökün bakalım
Ben dökeyim.
İkimiz.
kabın içine.
Hayır.
Tamam ya ama ağır. Söyleyeyim dur ben yapayım onu.
Ben bastırayım.
Dök dök. Evet. Tamam. Şimdi yayın güzelce şöyle.
Döküldü.
Bakın şöyle.
Tamam. Sadece oh. Ama elle yapmayacağız.
Bakın böyle kum oldu.
Elle, elle yapmayacağız, tamam mı?
Ben elle yapıyorum.
Hayır.
Sen elle yapıyorsun ama.
Bunu ilk önce yağmak için.
Şu an şeker kumu yapmış olduk. Gördünüz mü? Şöyle.
Ay.
Hadi İstediğiniz oyuncakları koyun bakalım üstüne.
Ben koyayım ilk önce, ben koyayım.
Koy Ayaz. Araba. Ayaz ne yaptın ya?
Hadi sadece koy oğlum. Ha, koy öyle.
Böyle sürtürme.
Tamam. Nisa sen de koy bakalım.
Böyle.
Evet.
Şimdi o. Şimdi çıkar.
Ayaz öyle bir şey yapmayacağız.
Şimdi çıkart böyle araba araba araba. Şunu bir çıkartalım. Hı hı.
Arkadaşlar biz böyle bir şeker kumu elde ettik.
Bir de şimdi
Evet arkadaşlar.
Şöyle evde
düzeltelim buralarını. Düzeltelim.
neyi düzelteceğim? Tamam.
Buralarını. <laughs> Niye anne bozdun ya?
Ayaz ama sen de benimkini çıkar çıkar deme. Tamam mı?
İlk önce ben başlıyorum.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Evet, az önce şöyle şeker kumu yapmıştık. Bakın gösterelim. Şöyle çok da güzel oldu. Şimdi şek-, e, ne yapıyoruz?
Anne sen ben sonra ben koyayım.
Kaynatacağım.
Seramik hamuru yapacağız şimdi.
Sen ben diyeyim. Sen bu kavurunu yapacağız.
Evet.
Ay.
Şimdi seramik hamuru yapacağız.
Evet.
Un.
Ben koyayım.
Dökün bakalım hadi malzemeleri.
Ben dökeyim.
Un, şeker, su.
Şeker değil o, tuz.
Tuz, su.
Evet. Dök bakalım Ayaz, unu dök. Evet.
Şeker ver.
Şek-, ha, tuzu dök. Tamam bak un biraz çıktı. Dur. Şöyle koyalım.
Yanlış.
Tamam. Şimdi suyu ilave edelim.
Ama biraz döküyorum.
Şöyle. Bunu güzelce yoğuracağız.
Ben diyorum.
Bak böyle.
Ee, elimle yoğurmak istemiyorum.
Ama bu elle yoğruluyor böyle. Sonra şekil vereceğiz.
Bunu
Ondan sonra fırına.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Ay.
Güzelce ne yoğuruyoruz. Ben yoğurayım o zaman hadi.
O ne? Ben de vereyim. Eldiven yeter. Bir sokayım mı?
Sok sok.
Tamam, ben yoğurayım.
Anne.
Ondan sonra siz şekil vereceksiniz, tamam mı?
Olur.
Yorayım dur.
Ay.
Ben biraz daha un getireyim.
Un getir anne.
Bir dakika.
Ama ben, Aa, ben yapacağım onu.
Siz yoğurun o sırada. Tamam. Azıcık yoğur, ben un getiriyorum.
Ben de yoğurmak istiyorum Ayaz. Ne yapıyorsun? Öyle değil. Ayaz.
Yak yak.
Aferin yoğur. Yoğur, aferin yoğur benim kardeşim.
Aa, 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 şimdi bunları sileceğim.
Geldim. Bekle, ben biraz daha dök. Çek elini sen. Elini çek sen.
Ben dökeyim.
Şöyle.
Az etti.
Ben yardım edeyim size.
Bunları alır mısın?
Onunla ellerin yıkanacak.
Şimdilik yıkayayım mı? Ha, ha, havlu getir havlu.
Hadi git yıka sen. Yıka, yıkaman lazım. Havluyla olmaz.
O zaman onu dökme, tamam mı abla?
Hayır, dökmeyecek daha zaten.
Dökmem. Hadi ben döküyorum.
Hadi sen git gel, biz de yoğuruyoruz o sırada.
Evet, yoğuruyoruz biz.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk.
Evet.
Şöyle ben açıyorum size.
Şimdi başlayayım.
Bunu vuracağım.
Hayır.
Şöyle yapalım mı?
Şeklini kalıbını.
Evet, şekil ver bakalım hadi. Ben de buraya koyacağım. Bak böyle alalım.
Ama anne ben bunu oynayayım.
Wow.
Bir tane.
Oynamak yok. Böyle alacağım. Buraya
Şimdi benim.
Kılavuzu koyacağım.
koydum. Evet. Şimdi bir daha şöyle yapalım.
Şimdi benim. Şimdi benim değil mi?
Evet.
Ben de yürüyebilir miyim?
Evet. Hadi bakalım. Bastır bastır güzelce. Aferin.
Benim gibi bastırsın değil mi?
Evet.
Ben böyle çıkarıyorum.
Anne ben de yorabilir miyim?
Mesela kendi baş harflerinizi yapın buraya. Onu da koyabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle şekiller verdik. Şimdi bunu fırına atacağız. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Seramiklerimizi çıkarttık şöyle fırından. Şimdi en zevkli bölüme geldik.
Pişti.
O da ne?
Ben, ben diyeceğim.
Boyama.
Boyama.
Evet, hadi bakalım.
Ayın.
İkiniz de böyle güzelce boyayın bakalım.
Ben siyah, ben siyah.
Anne ben arkasını da boyayayım. Bak.
Benim yok.
Bitti mi senin?
Bitti.
E bir kat daha geç dedim ama sana.
Ben yaptım.
Geçtim.
Geçtin mi?
Aha. Bak bunu geçtim, bunu geçtim, bunu geçtim.
Aferin sana.
Ama başka yapamam. Yoruldum.
Yoruldun mu?
Ben yapıyorum hayra çünkü enerjim
Tamam.
Yorul.
var.
Ama abla enerjim biterse arkasında yapma, tamam mı?
Hı. Ben, benim enerjim hala var. Ondan yapacağım.
Çünkü öyle tam yılbaşı ağacı oluyor değil mi anne?
Enerjim bitti benim ama.
Tamam.
Yürüme enerjim var ama bu enerjim bitti. Enerjiler bitti bende.
Evet arkadaşlar, bugün şeker kumu yaptık ve böyle tuz seramiği yaptık.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Bir şey diyor musunuz?
Ben değil.
Hadi de bakalım Ayaz.
Tamam hadi. Like atmayı ve abone olmayı ve bildirim tuşuna... Anne gülme be.
Tamam. Hadi söyle bakalım.
Like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi el sallayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın. Bay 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 bay.